Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte boncuktan şekiller yapacağız. Mesela böyle bir çiçek gibi, böyle bir karpuz gibi. Onun dışında böyle üçgenler gibi yine şeyler yapacağız. Bence en basit karpuz. O yüzden karpuzdan başlayalım. Böyle bir şey, boncukları koyduğumuz şey var. Yani şeklini yapmadan önce bunun üstüne koyuyoruz. Ama bu birazcık yapış yapış. Bu sefer de bunun üstünü mor olanını yapalım diyorum. Altı da böyle. İlk başta her şeyi bir boşalttım. Gördüğünüz üzere bu taraftaki hepsi burada. Şuradan tek tek şimdi yine üçlü, ikili ve birli yapalım. Şuraya çıkarttım. İlk önce yeşilleri koyalım. 4 tane yeşil. Son bir tane daha lazım. 3. Şimdi 3 tane de mor koyalım. 1, 2 ve son olarak 3. Bir mor bir pembe, bir mor, bir mor bir pembe diye yapalım. Yani birazcık karışık mı olsun. Şimdi son olarak da pembe moru koyduk. Şimdi böyle bir şişesi var. Su fışkırtacağız. Suyumuzu fışkırttık. Bunu alıyoruz. Şöyle eşitlik koyuyorum. Ama böyle yanlış oldu. Bir dakika. Böyle kapattım. Böyle vuruyorum. Böyle ters çevirdim ama dağıldı. Boncuklar böyle boşuna gidebiliyor bazen. Şimdi onları şöyle koyacağım. Ve yine yapacağız. Bu bir garip bir video olabilir sonunda. Çünkü bazen pek iyi olmayabiliyor. Kurutmamız lazım. Hatta her yerine suyu yayalım ama dikkatli olmamız gerekiyor. 4 tane koyuyorum hemen.
Elimin değmemesi lazım. Yine aynısını yapacağım. Buraları büyük ihtimalle keserim. Eğer kesmezsem de böyle yayınlarım. Bence üstüne de sarı koyalım. Nasıl oldu? Gökkuşağı gibi. Suyumuzu çalkalıyoruz ve sıkıyoruz. Şimdi kamerayı sabitlemeyi deneyeceğim. O yüzden bir ekipman almam gerekiyor. Ama ekipmanın da nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden devam edelim. Şimdilik size böyle koyacağım. Şöyle yan duracak, pardon. Şu anda ekipmanı ayarlamaya çalışıyorum. Böyle duruyor. Alıyorum. En uygun olan tarafına bakıyorum. Hoppala, bence boncuklarından bu sefer boncuklarından kaçmamış. Birkaç kere arkadan ve bir arkadan, iki arkadan, iki önden. Ondan sonra tekrardan arkadan bakıyorum. Yine vuruyorum ve beklemeye başlıyorum. 2 saniye, yani 10 saniye beklesek yetiyor. 10 saniye bekledik arkadaşlar. Yavaşça kaldırıyorum ve gördüğünüz üzere şimdi bunun bir gün boyunca kuruması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, eğer yapmak, yani bu tarz kolay olanları yapmamı istiyorsanız kanala hem abone olun, hem bir dakika arkadaşlar, hem kanala abone olun, hem beğenin, hem de yorum yapın. Ne yapmamı istiyorsanız yorum yapın. Arkadaşlar seviyorum. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.